Frenchies olarak da bilinen Fransız Bulldoglar, Fransa'da ortaya çıkan küçük bir evcil köpek cinsidir. Kendilerine özgü yarasa kulakları ve küçük boyutları ile popülerdirler. Genellikle yedi ila on iki kilo ağırlığında ve omuzda yirmi sekiz eksi üç sıfır santimetre boyundadırlar. Çeşitli renklerde olabilirler. Bu köpekler sevecen ve oyuncu kişilikleriyle bilinen harika aile evcil hayvanlarıdır. İnatçı olabilmelerine, sabırlı ve tutarlı bir eğitim gerektirmelerine rağmen genellikle arkadaş canlısıdırlar ve çocuklarla araları son derece iyidir. Genel olarak Fransız Bulldogların çok sevilen, büyüleyici bir ırk olduğu bilinmektedir. Horlamalarıyla meşhur olan Fransız Bulldoglar kısa burunları ve düz yüzleri nedeniyle solunum sorunları, cilt alerjileri ve omurga bozuklukları gibi sağlık sorunlarına yatkın olabilirler. Bu sağlık risklerini en aza indirmeye yardımcı olmak için onlara gerekli ilgiyi göstermelisiniz. Sahiplenme sürecinde bilinmesi gerekenlerin arasında bu köpeklerin yaşadıkları sağlık sorunları gelir. Fransız cinsi köpekler genellikle sağlıklı köpeklerdir ancak benzersiz fiziksel özellikleri nedeniyle bazı sağlık sorunlarına yatkındırlar. Bunların başında nefes problemleri gelir. Frenchie'lerin kısa bir burnu vardır. Bu da özellikle sıcak veya nemli havalarda nefes zorluklara yol açabilir. Bu durum brakisefalik obstrüktif hava yolu sendromu olarak adlandırılır ve horlama, hırıltılı solunum ve nefes güçlük gibi belirtileri vardır. Bu köpeklerde yaygın olarak görülen bir diğer problem de cilt alerjileridir. Bu köpekler kaşıntı, kızarıklık ve tahrişe yol açabilen cilt alerjilerine yatkın olabilirler. Alerjiler gıda, polen ya da toz gibi çevresel alerjenlerin yanı sıra pire ısırıkları ile de tetiklenebilir. Fransız Bulldogların kısa ve tıknaz bir yapıya sahip olması onları intervertebral disk hastalığı ve hemivertebra gibi omurga bozuklukları açısından risk altına sokar. Bu rahatsızlıklar arka bacaklarda ağrı, güçsüzlük ve felce neden olabilir. Fransız Bulldogları kiraz göz, kornea ülseri ve katarakt gibi çeşitli göz sorunlarına yatkındır. Ayrıca Fransızlar sarkık kulakları nem ve bakterileri hapsederek kulak enfeksiyonlarına yol açabilir. Söz konusu olduğunda beslenmelerinin de ayırt edici öneme sahip olduğu ifade edilebilir. Çünkü bu köpeklerin genel sağlığını korumak ve mutlu bir hayat sürmesini sağlamak için karşılanması gereken özel beslenme ihtiyaçları vardır.
Köpeğiniz için mama araştırırken ilk içerik olarak tavuk, sığır eti veya balık gibi yüksek kaliteli bir hayvansal protein kaynağı içeren bir köpek maması aramalısınız. Ancak Frenchies obeziteye yatkındır ve bu nedenle yağ alımlarını izlemek gerekir. İngiliz türü gibi Fransız Bulldoglarda gıda alerjisi yaygın görülen bir durumdur. Köpeğiniz belirli yiyecekleri yedikten sonra sindirim bozukluğu, kaşıntı ya da başka belirtiler gösteriyorsa buğday, soya ve mısır gibi yaygın alerjenlerden arındırılmış bir yiyeceğe geçmeniz gerekebilir. Bu konuda veteriner hekiminizle görüştükten sonra gerekli durumlarda hipoalerjenik mamaları tercih edebilirsiniz. Fransız Bulldogları, düşük ila orta düzeyde egzersiz ihtiyacı olan küçük bir ırktır. Sağlıklı, mutlu ve zihinsel olarak uyarılmış olmaları için günlük egzersiz ve oyun zamanına ihtiyaç duyarlar. Ancak bu köpekler brakisefaldir, yani kısa bir burna, düz bir yüze ve dar burun deliklerine sahiptirler. Sonuç olarak, özellikle egzersiz sırasında ya da sıcak havalarda nefes alma sorunlarına yatkındırlar. Bu yüzden egzersiz yaptırır ya da oyun oynatırken aşırı nefes alıp verme, hırıltılı solunum, öksürme ya da zor nefes alma gibi herhangi bir sıkıntı belirtisi için köpeğinize göz kulak olmalısınız. Bu belirtilerden herhangi birini fark ederseniz ara verip Frenchie'nizin dinlenmesine izin vermenin zamanı gelmiş demektir. Göğüs tasması yerine boyun tasması kullanmak Frenchie'nizin boynuna ek baskı uygulayabilir ve nefes almasını zorlaştırabilir. Bunun yerine basıncı vücutlarına daha eşit bir şekilde dağıtan bir göğüs tasması tercih etmelisiniz. Fransız Bulldoglar bakım ve egzersiz söz konusu olduğunda az bakım gerektiren köpeklerdir. Ancak sağlıklı ve mutlu kalmak için bazı temel bakımlara ihtiyaç duyarlar. Bu köpekler, minimum bakım gerektiren kısa ve pürüzsüz tüylere sahiptir. Fransız Bulldoglar sevimli ve sadık evcil hayvanlardır. Ancak onların bakımı ve sağlığı ile ilgili bazı özel gereksinimleri vardır. Köpeğinize uygun bakımı sağlayabileceğinizden ve sorumluluklarınızı yerine getirebileceğinizden emin olunmadan bir Fransız almadan önce iyice düşünmek önemlidir. Eğer hazır hissediyorsanız ve ona iyi bir ev sağlayabileceğinize inanıyorsanız bir Fransız edinmek harika bir deneyim olabilir. Bir köpek sahiplenmeden önce ya da herhangi bir hayvanın bakımını üstlenmeden önce buna hazır olduğunuzdan ve sorumluluk alacağınızdan lütfen emin olun. Çünkü bir canlının tüm sorumluluğunu almış olacaksınız. Ayrıca köpeğinizi ve baktığınız hayvanın sağlığı için düzenli olarak veteriner hekim kontrolüne götürmeyi ihmal etmeyin.